Merhabalar, Tabit Akıllı Tarım Teknolojileri Ar-Ge Müdürü Orhan Kurt ben. Ziraat mühendisiyim, yüksek lisansım yönetim bilişim sistemleri üzerine. Yaklaşık yirmi yıldır tarım sektöründe tarım teknolojileri konuşuyoruz. Kuruluşum, kuruluşumuz iki bin dört yılında başlıyor. Türkiye'de akıllı tarım teknolojilerinin gelişimi çok güzel ilerliyor. Ee, ama çiftçinin aklı gözündedir mantığıyla ilerliyor. O yüzden de çiftçiye görerek, hissederek, yaşayarak bu çalışmaları göstermemiz gerekiyor. Bizim mottomuz akıllı köyde e, bir çiftçi gibi yaşayarak, çiftçi gibi e, üreterek çiftçilere teknoloji e, kullanımını yaygınlaştırmaya amaçlıyoruz. Türkiye'de e, kur e, dolayısıyla yurt dışından ürün getirmekten ziyade Türkiye'deki startupların aslında gelişmesini sağlayıp bu alanla ilgili startupların Türkiye'de üretim yapmasını sağlayıp kurdan da etkilenmeden aslında akıllı tarımın yaygınlaşmasını e, öneriyoruz. Akıllı tarım e, ilk başta işte insanların aklına otomatik dümenlemedir, e, drone'dur gelse de akıllı tarımda çok farklı alanlar var. Sensör teknolojileri, I O T, yapı ses, nesnelerin interneti, yapay zekanın alana girmesi, çiftçi karar destek sistemlerinin geliştirilmesi, e, dikim ve hasat robotları. Bu, bu konuya çok önem vermemiz gerekiyor. Çünkü işçilik maliyetlerinin arttığı bu alanlarda şu anda insanlar dikim ve hasat konusunda ciddi problem yaşıyor. O yüzden de hasat mekanizasyonunu teknolojiye bırakmamız gerekiyor. Dikim de aynı şekilde. İnsanların, insan gücünü gerektiren alanların artık makinalara bırakılması, teknolojiye bırakılması gerekiyor.
Bizler Agrovizyo olarak uydu görüntülerinden tarlaları analiz ediyoruz. Bitkinin sağlık durumunu, su stresini, azot durumunu analiz ediyoruz. Aynı zamanda hasat tahmini ve rekolte tahminleri de yapabiliyoruz. Bir yandan da hasar tespiti yapıyoruz. Don ve yangın gibi ne kadarlık bir alanda hasar olmuş, bunları da tespit edip sunabiliyoruz.
AKİTEK, Konya Karaman bölgesindeki Ar-Ge üretimi yapamayan ya da yapmak isteyen ama elinde yeterli imkan bulunmayan e, tarım aletleri üreten firmalara destek için kurulmuş, onların Ar-Ge altyapısını üstlenmek için kurulmuş bir merkez aslında. Bunların tamamı fikir aşamasından e, itibaren bizim e, merkezimizde oluşturulup son haline getirilmiş e, projeler. Üç boyutlu prototipleme hizmeti de dışarıya verebildiğimiz hem projelerin haricinde bir merkezimiz. Ayrıca burada gördüğünüz ve yine e, projelerin üzerinde gördüğünüz P C B'leri iki kattan sekiz kata kadar potansiyel olarak üretilebilip, üretip e, bunları istenirse dışarıdan hizmet alabileceğiniz şekilde, istenirse ortak proje yapabileceğiniz şekilde yapılabilecek bir Ar-Ge merkezi AKİTEK.
Biz Agros olarak tarım dört sıfırı beş sıfıra taşıyıp altı sıfıra taşımayı hedefleyen bir girişimiz. İlk çıkışımız mekanik mücadele ro-, e, otlarla. Bunun içinde bir tarım robotu geliştiriyoruz. Adına Capra ismini verdik. Capra görüntü işleyerekten, yapay zeka kullanaraktan yabancı ot tespiti yapıp otu mekanik olarak söküyor. Bir diğer çözümümüz Dayona. Dayona da Akdeniz meyve sineği, zeytin sineği, güve mücadele etmek üzere kurulmuş bir patentli başvurumuzun olduğu feromon tuzağı. Bu feromon tuzağıyla da sinekleri, böcekleri kandırıp kendimize çekip yakıyoruz. Yürüyen cızbız diyebiliriz.
İki farklı cihazımız var şu anda standımızda. Birincisi manuel dümenleme cihazımız. Traktörde giderken üst üste bindirme yapmamanızı sağlayan bir cihaz. Şurada görebiliriz. Gayet basit bir arayüzü var çiftçinin kullanabileceği. Bu şekilde. Siz traktörde giderken aslında üst üste bindirme yapmamanızı sağlayan bir cihaz. Gittiğiniz yolları boyayarak nereyi, ne kadarlık alanda işlediğinizi görebiliyorsunuz. Maliyet olarak otomatik dümenlemeye göre daha uygun bir cihaz. İkinci cihazımız Augmenta. Ee, biz bu cihazın üreticisi değiliz ama aynı zamanda distribütörü ve montajıyla biz uğraşıyoruz. Bu da anlık olarak gübre analizi, gübre atım analizi yapmanızı sağlayan bir cihaz. Değişken oranlı gübreleme yapmanızı sağlıyor. Anlık olarak bitkiyi analiz ederek bitkinin ne kadar gübreye ihtiyacı varsa gübreleme cihazını kontrol ederek daha az veya daha çok çarklarını açarak gübre atmanızı sağlayan bir cihaz.
Pirisoft tarımda e, yapay zeka ve görüntü işleme sistemleri kullanarak, donanımlar geliştirerek tarım ekipmanlarını akıllandıran, tasarrufunu artıran bir teknoloji girişimidir. Tarım teknolojileri girişimidir. E, bu kapsamda e, Smart Spray projesi ile traktör arkası asır tipi ilaçlama makinelerinin ilaçlama kapasitelerini, ilaçlama tasarruflarını artıran bir sistem geliştirmiştir. Bu sistem kapsamında e, kameralarla gerçek zamanlı görüntü alarak, bu görüntüyü işleyerek otun e, olup olmadığını, sıra arasında otun olup olmadığını e, sisteme bildirerek ilgili nozülü açarak ilaçlama gerçekleştirir. Bu sayede yüzde doksana varan oranda tasarruf sağlar. Herbisit kullanımında ve e, sıvı gübre, yaprak gübresi kullanımında e, bu makineler kullanılabilir.
Akitek, bölgemizdeki, yani T R elli iki bölgesindeki, Konya Karaman bölgesindeki tarım makineleri üreticilerinin Tarım dört sıfırla uyumlu, akıllı teknolojilerle donatılmış ekipman geliştirebilme yeteneklerini artırmayı hedeflemek amacıyla Avrupa Birliği fonlarıyla kurulmuş bir merkezdir. Merkezimiz T C Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Rekabetçi Sektörler Programı altında Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin eş finansmanıyla yaklaşık beş milyon euro tutarında fon almaya hak kazanmıştır. Bu kapsamda biz bu merkez çerçevesinde prototipleme, test, ölçüm ve doğrulama alanında yetkin bir merkez kurduk ve proje faaliyetlerimizi sahaya, e, tatbik edebilmek için teknik yardım projesi şeklinde bir proje yürüttük. Bu proje
E, ürettiğimiz ilaçlama ve gübre serpme makinalarına bu şekilde elektronik sistemler geliştiriyorum. Bu sistemlerden kısaca bahsedecek olursam, Şöyle bir cihazımız var. Bunun kontrol kartı, yani E Q dediğimiz sistem içindedir. Bunun görevi ilaçlama makinesine e, takılır. Yani kabin içerisinde, traktör kabin içerisinde bulunur ve arkasına bağlı ilaçlama makinesinin atmış olduğu e, ilaç miktarını kontrol eder. Kullanıcı e, eğer bir dekara ne kadar ilaç atacağını e, ekran menüsünden girer. Dolayısıyla e, traktör hızlı da gitse, yavaş da gitse e, tarlaya her metrekareye eşit bir miktarda ilaç bırakmış olur. Bu ise gene bizim geliştirmiş olduğumuz bölüm kontrol dediğimiz gene ilaçlama makinelerinde kullanmak üzere tasarlanan bir yazılım. Bu yazılım e, bu yanındaki elektronik kartla birlikte kullanılır. Dolayısıyla bunun e, görevinden kısaca bahsedecek olursam, e, bir tarlada ilaçlama yaptınız ve yanlışlıkla ilaçlama yaptığınız yerin üzerinden tekrar geçtiniz. Otomatik olarak bölümleri kapatır ve ilaç tasarrufu sağlar. Aynı zamanda gece ilaçlamaları yapmak için çok uygundur. Dolayısıyla gece tarla şartlarında herhangi sağınızda solunuzda herhangi bir şey görmediğiniz için ekrandan tarlayı ne nerelere ilaçladınız, nerelere ilaçlayamadınız, nereler boş kaldı, bunları ekrandan takip edebilirsiniz.
Tarım teknolojileri, yeni ürünler üretmeye amaçlıyoruz. Bunların bir tanesi ekim makinesi. Ekim makinesi en büyük problem bir tanesi. Ekimde tohum tıkanıklığı. Bunu da Akitek'le beraber geliştirdik. Orada kısımlarını, bütün mekanik kısımlarını attık. Onun yerine bir tane D C motor bağladık. Vakum kısmındaki vakumla ilgili vakum hortumlar biliyorsunuz bazen çatlıyor, orada problem oluyor. Onun montajlarında problemler var. Onları attık komple, oraya bir tane vakum motoru koyduk. Depolarımızın seviyelerini göremiyoruz, e, ekim boyunca. Dep-, depo seviyesini otomatikman ek-, ekim boyunca izleyeceğimiz bir yapı kurduk ve en sonunda da işte dedim biraz önce bahsettiğim en önemli kısımlardan tohum tıkandığı zaman içeri uyarı sistemi veren bir sistem kurduk. Belki ileride birkaç sefer sonra şunu yapmayı planlıyoruz. E, tıkalı kısma sadece bir tane şey, mes-, e, pompa sistemiyle veya havalandırma sistemiyle orada tık, e, tıkalı kısmı da açıp, e, şeydeki sürücü asla araçtan inmeden, traktörüne inmeden, e, o tıkanıklığı gidermeye çalışan bir yapı, bir sistem kurmaya çalıştık yani. Şu anda yapımız o.
Temelde yapmış olduğumuz işimiz, kendi üretmiş olduğumuz yeni nesil sensörleriyle e, çiftçinin e, ve üreticilerin e, aktif kök bölgelerinden, bitkilerin aktif kök bölgelerinden almış olduğumuz verileri yapay zeka ve algoritma ile akıllandırarak çiftçilerin üretim sürecinde e, doğru kararlar verebilmesine olanak sağlıyoruz. Bunun yanında e, ikinci etkisi de e, su ve elektrik tasarrufu, enerji tasarrufu sağlıyoruz. Burada da ciddi bir tasarruf sağladık. E, tarla tarımında ve bahçe tarımında ve e, seralarda E, yüzde otuz ile yüzde altmış arasında e, su tasarrufu, yüzde elli oranına yakın elektrik tasarrufu sağladık üreticimizde. Girdi maliyetlerinin azalmasını e, olanak sağladık. Aynı zamanda doğru sulamayla rekolte ve kalitelerinin artmasına, hatta meyvecilikte de e, raf ömürlerinin uzamasına, meyve sertliğinin artırılmasına olanaklar sağladık. Amacımız bir ekosistem oluşturarak e, çiftçinin tüm bu e, üretim safhasında e, bu e, katkıları ölçebilir e, şekilde yönetebilmesini sağlamak. Zaten mottomuz ölçmezsen yönetemezsin. Çünkü biz e, suyu e, net olarak ölçüyoruz. E, ve su bizim ülkemizde ve bizim için ve dünya için çok kıymetli. E, şuna çok inanıyoruz, su biterse hikaye biter. Onun için biz de bu yolda e, var gücümüzle çalışıyoruz.